Arkadaşlar, bugün sizinle kendimize ev yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an hayatta kalmak için kendime ev yapacağım. Önce yaratıcı moduna ev yapıp sonra hayatta kalmaya yapacağım. Önce evime şimdiden başlıyorum. Ve çok küçük bir ev yapacağım kendime. Büyük değil arkadaşlar. Büyük değil. Kendimi orada yaşayacağım. İşte gördüğünüz gibi şu an yapıyorum evimi. Ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve like atmayı unutmayın. Şu kadar yeter mi ya? Yeter ki şu videoyu kapattım yeter. Yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ben evi yapıp geliyorum hemen. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi evin yarısını yaptım. Arkadaşlar, şimdi çatısını yapıp bir de kapısını yaptığımız zaman içerisini yapacağız. Arkadaşlar, direkt çatımızı yapalım 2 dakika. Şimdi arkadaşlar cam bulayım. Arkadaşlar, hangi camdan yapayım ya? Şöyle bence sarı olsun ya. Sarı deneyelim bir. Hiç sarı çatılı yapmadım. Denedim arkadaşlar, belki güzeldir. Hemen çatıları yapıyorum. Yaptım bir tane. Arkadaşlar yapıyorum. Hızlı şekilde yapmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi yaptım arkadaşlar hemen. Yerleri yaparız şimdi. Önce kapımızı belirleyelim. Kapı bu taraftan olsun arkadaşlar. Bundan bir şey olmaz. Evet, kapımız o kadar aşırı güzel olacak bir şey değil. Normal bir tane kapı bulalım kendimize. Alalım yani. Şu mavisi normalde çok mavisi. Mavi olsa ama çok kapıya renk gitmiyor ama neyse. Ama bu mesela mavi çok iyi. Ben arkadaşlar direkt yerleri yapıp geliyorum arkadaşlar. Videoda sakın ayrılmayın. Arkadaşlar hiç beklemeden yerleri yaptım arkadaşlar. Burası da kalmış. Şurada bir tane kapı gidecek. Şöyle gerek yok.
Bunu buraya koyduk arkadaşlar, olur. Şimdi arkadaşlar evin içini süsleyeceğiz gördüğünüz gibi. Şöyle hemen ne yapıyoruz? Başlayalım bakalım. Arkadaşlar önce yatak, en lazım yatak arkadaşlar. Yatağımızı direkt bulalım. Yatak nerede? Yatağı da bununla koyacağım. Neyse. Yataklar burada mesela. Bence en iyisi bir tane mavi. Bir de bir tane pembe alalım arkadaşlar. Meşale de alalım arkadaşlar. Meşale lazım oluyor onlara. Arkadaşlar burada bilgisayar şeylerimizi de alalım. Bilgisayar olmazsa olmaz. Bir tane bundan arkadaşlar, bir tane bundan alalım. Bir tane de laptop. Bir tane de kasa. Bir de bir tane bundan alalım. Bir tane de tuvalet. Yapıyorum, tuvalet aldık. Bir tane de banyo aldık. Ya da banyo yerine banyo televizyon alalım yerine. Ya aşağı aldık da. Şu yatağı aldık ya. Yatağı ettik ya. Yatağı almışız ya. Neyse arkadaşlar başlıyoruz buradan. Tamam abi koyalım buraya. Ben tam pembe de koyduk mu bence iyi olur. Ya şimdi mesela burada bir tuvalet olabilir arkadaşlar. Tuvalet mesela. İyi tuvalet iyi yani. Tuvalet. Burada olmazsa olmaz arkadaşlar dediğimiz gibi. Oyunların olmazsa olmaz. Yani şuraya bakayım. Arkadaşlar bunu da koydum. Arkadaşlar buraya televizyon abi arkadaşlar televizyon çok önemli. Yani mesela televizyon olmazsa olmaz. Televizyonu dur abi. Yani bundan koyduk yani yatarken izleniyor televizyon. Televizyon nasıl açılıyor ya? Televizyon böyle burada kalsın bence. Bir de arkadaşlar hemen dur koltuğumuzu alalım. Koltuk bilgisayar sarmıyor. Dediğimiz gibi. Şuna bir tane sandalye verelim bize. Abi oyuncu. Tamam, bir tane oyuncu sandalyesini aldık. İyi yine de. Başka bir şey lazım mı bize ya? Daha lazım değil. Yok ya arkadaşlar lazım değil. Şuraya hemen yerimize yapalım. Akşam masa almadık ya. Ben de düşünüyorum niye unutmuşuz. Bu masayı da aldık mı tamamdır. Hangi masayı alalım ya? Oyun masası var mı ya? Oyun masası nerede? Ya oyun masasını göremiyorum şu an. Zaten kırıldı. Neyse bu olsun ya, bu da olur. Ama nasıl?
Yani küçük. Olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an hemen bir tane bilgisayarımızı koydum. Of be arkadaşlar izleyin izleyin. Ya arkadaşlar yani abone olmazsanız daha neden başka ben size. Abone olun, beğenin, beğenileri yapıştırın bence. Şimdi arkadaşlar koltuğumuzu da koyduk mu? Koltuk nerede ya? Koltuğumuzu böyle değil de şöyle koyduk mu? Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Evet, çok iyi oldu. Tuvaletimiz burada. Banyoluk bir yer yaparız da şimdi değil ama. Burada bilgisayarımı oynarım ben. Burada oyunlarımızı oynarız. Ama ben istiyorum ya. Ben ne yapalım? Daha ne yapalım? Bundan da olsun. Zarar görmüyor, zarar görmüyor. Televizyon kumandası da olsun. Yani başka tamam bundan da olsun. Bir de bir tane piyango. Çok iyi oldu arkadaşlar. Vallahi çok iyi oldu. Piyangomuzu direkt buraya koyalım ya. Ve buraya koyalım piyango. Piyangomuz burada kalsın. İyi ya. Televizyon kumandası. Gördüğünüz gibi televizyonumuz açılıyor. Ya arkadaşlar uyarken izlenir ya. Uyarken izlenemez yani. Şimdi daha bir tane daha aldım. Şöyle vallahi burada bir tane koyalım. Şöyle direkt, abi direkt böyle yerine. Yazıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evimizi yaptık. Evlerimizi yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda ne yapmak istiyorsanız söyleyin arkadaşlar. Onu da yaparız. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel. Ve ev çok iyi. Arkadaşlar burada otur. Oyna oyna. Çok iyi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.